Merhaba. Bugün oğlumu görmeye gidiyorum. Onu çok özledim. Yıllardır görmüyorum. Buluşma anını lütfen izleyin. Az kaldı oğlumun yanına gelmeye. Çok özledim. Kaç senedir göremiyorum. Öyle böyle ayrılık değil. Yoruldum ama onun için değil. Benden başka da yavrumu ziyaret eden yok. Allah'ım, kapımız açıkmış. Çok sevindim. İşte benim oğlum burada yatıyor. Oğlum benim burada. Bismillahirrahmanirrahim. Anneciğim, ben geldim. Güzeller güzeli. Birazdan görüşürüz. Anneciğim, oğlum, güzel oğlum benim. Bak ben geldim annem. Hasretlik şu an için bitti. Kuzum, annem. Nasılsın anneciğim görmeyeli? Rabbimin yanında iyisindir inşallah. Çok özledim annem seni ben. Kurban olduğum Allah. Güzeller güzelim. Canım, senin çiçeklerini mi kopardılar annem? Bismillahirrahmanirrahim. Ay, salyangozlar. Salyangoz olmuş yine de senin her yeri. Sana arkadaşlık mı yapıyorlar? Canım oğlum. Güzel oğlum. 25 yıl oldu be, güzeller güzeli oğlum. 25 yıl. 25 yıl oldu be güzel oğlum. Acın hala taze annem. Çiçeklerin bile solmuş. Güzel oğlum. Anneciğim. Bak ben geldim.
Hep dağıtmışlar annem senin çiçeklerini. Anneciğim. Annem. Nasılsın anneciğim? Yaramazlık yapıyorsun ama hiç rüyama gelmiyorsun annem. Bir gün hasretimiz birleşse, bir sarılsak. Ne güzel oğlum. Cennet kuşum. Oğlum. Yavrum benim. Annesinin ay parçası. Güzel oğlum benim. Ya anneciğim, kaç yıl oldu bak, kaç yıl? 25 yıl. Rüyama gelsen olmaz mı anneciğim? Ne olursun rüyama gel. Kaç senelerdir seni rüyamda dahil göremiyorum ben. He güzelim. Allah, ne güzel çiçekler de açmış. Galyangozlar var bak. Sana arkadaşlık mı yapıyor bunlar? Annem. Güzel oğlum. Annesinin ay parçası. Annesinin nur tanesi. Ponçik oğlum. Güzel oğlum. Evet, ülkemin güzel insanları. 25 yıl ayrı kaldığım evladıma kavuştum şükür. Sevgi her şeydir, her şey sevgidir arkadaşlar. Eşler, eş olanlara, evli olanlara lütfen birbirinizi sevin. Birbirinize saygı duyun. Birbirinizi onaylayın. İnanın bana, hayat yarına kadar kalmayabilir. Bir sonraki gün birimizden birimizin toprağını elimize almayacağımızın garantisi yok. Yavrumu 25 yıl oldum ben kaybedeli. Kucağımda vefat etti. Dudu'nun hayatı hiç kolay değil aslında. Çok acılı günlerim de oldu. Gözyaşlarımı döktüğüm günler de oldu. Ama evlat acısı bambaşkaymış. Rabbim dilerim ki hiçbir anneye evlat acısını yaşatmasın. Sadece anı yaşayın. Şu anda birbirinizi sevebiliyor musunuz? <clears throat> Sadece hiçbir şey yokken birbirinizi arayıp ben seni seviyorum dediniz mi? Çocuklarınız seni seviyorum dediniz mi? Seni onaylıyorum, seni takdir ediyorum.
Ev içinde huzurlu, evin içinde huzurlu olduğunuzda inanın bana çocuklar da işte asla yanlış yollara gitmezler. Ben bunun mücadelesini veriyorum. Asla vazgeçmeyeceğim son nefesim verinceye kadar. Kendinize dikkat edin. Sevdiklerinize devamlı sevdiğinizi söyleyin. Onlarla kaliteli vakit geçirmeye çalışın. Ben şu an 25 yıl boyunca evladıma sadece toprağına sarılıyorum her geldiğimde. O kadar hasretim ki rüyamda dahi göremiyorum. Onu çok özledim. Lütfen Samet'ime dua ederseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun.